Lira, kırk bin lira.
Daha da artar değil mi bu?
yirmi sekiz bin lira.
Muayeneli mi?
Muayeneli. Al bu da kırk bin lira.
Ne soralım abi sana?
Ne istiyorsun? Maske mi, eldiven mi?
Yok. Başlat kaydı.
Tamam. Sor bakalım.
Piyasa hakkında düşüncelerin nedir abi?
Vallahi herkes anasını nikahını gördü.
on sekiz.
on sekiz istiyorsun.
He.
Muayeneli.
Muayenesi.
Kordonlar güzelmiş ya.
Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your
Hepinize selam arkadaşlar. İki aydan sonra tekrardan bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Sesim inşallah geliyordur. Çok rüzgarlı ve ses var. Ee, bugün Rami Otopazarı'ndayız. Sizlerle piyasayı bir ölçeceğiz. Başlayalım konumuza. Siz de biliyorsunuz ki pandemiden önce piyasalar biraz normaldi. Koronadan sonra piyasalar bayağı bir yükseldi. Ee, çekme belgeli Şahinler oldu on beş milyar. beş milyardan on beşe yükseldi. Doğanlar yirmi beş milyar oldu.
beş milyara Şahin mi var alalım?
Artık yok abi.
on beşe de bul.
on beşe de yok değil mi artık? Çekme belgeli.
Alırsın, çürük çarık alırsın.
Değil mi?
Al. yirmi sekiz bin lira, kırk bin lira.
Daha da artar değil mi bu?
yirmi sekiz bin lira.
Muayeneli mi?
Muayeneli. Al bu da kırk bin lira.
Ne soralım abi sana?
Ne istiyorsun? Maske mi, eldiven mi?
Yok. Başlat kaydı.
Tamam.
Kayıt başı, kayıt başı.
Sor bakalım ne istiyorsun?
Piyasa hakkında düşüncelerin nedir abi?
Vallahi herkes anasını nikahını gördü.
Günümüz piyasasında araba almak gerçekten çok zorlaştı. Dediğim gibi Şahin oldu, çekme belgeli Şahin beş milyardı, on beş oldu. Spring'ler zaten yaklaşılmıyor. Broadway eski kasa Spring falan yirmi iki yirmi beş oldu. Şimdi herhangi bir arabanın yanına gidelim sizlerle. Bak mesela bu arabaya kaç istiyorlarmış. Hiç yaklaşma. elli iki milyar. Buraya daha çok araba almak için değil de ikinci el parçalar satılıyor. Onun için geliyorlar. Sıklıkla gelirim ben buraya hep. Güzel oluyor. Güzel ortamlar, çay, kahve vesaire. Sizce arkadaşlar bu düşecek mi? Yoksa hep aynı mı kalacak? Veya yükselmesinin sebebi nelerdir? Şöyle gördüğünüz gibi bir Spring var. yirmi iki yedi yüz elli yazmış. Kasası iyi olabilir ama e, modeli düşük. Bayağı bir düşük hem de. Hemen millet yüksek yazmış ki satarım belki, itelerim birine vesaire falan filan. Ufaktan biz çıkalım pazardan, yoksa olay çıkacak. Çünkü millet çok tepki gösteriyor.
Kasası bozuk bir Şahin. Çekme belgeli adam on beş milyar istiyor. Honda'nın fiyatı da kırk dört milyar. Pazarı böyle diz boyu gidiyor. İleride de pazarlar var ama daha çok genellikle galeriler vesaire duruyor. İşte buralar e, şahısların koyduğu yerler. İkinci el ürünler falan da satılıyor. Daha çok zaten araba satışı olmuyor burada. İkinci el yedek parça ya da ne bileyim aksesuar almaya falan geliyorlar. Şimdi otopazarından çıktık gördüğünüz gibi. Bu benim şahsi fikrim yani millet araba satmaya değil de resmen dalga geçmeye gelmiş. Gel arabamıza doğru dönelim. Nasıl dalga, dalga geçmeye gelmiş? Adam az önce gördüm. Kasası bozuk, macun dolu ve e, alt tavanı falan da böyle çürümeye dönmüş. E, çekme belgesi Spring, bak Spring Broadway'de değil. Adam on iki milyar istiyor abi. İnanabiliyor musunuz? E, aynı şekilde bir tane Doğan L buldum. Sahibiyle de görüştük zaten falan. E, adam da kaç? on beş milyar istiyor. Kardeşim diyor beş altı milyar artık araba mı kaldı diyor. on beş milyara sen benim arabamı alacağına dua et diyor falan mesela. Böyle konular işte. Ee, bu konuyla ilgili sizlerin de görüşünü, görüşünüzü duymak istiyorum. Ee, yorum olarak yazarsınız. Piyasa inecek mi çıkacak mı ya da ne bileyim e, ne gibi sorunlar olacak, araba alım satımı daha da artacak mı, yorum olarak belirtirsiniz. Biz yine Concord'da kaldık. Arabamı bir ara satmaya e, denedim. Ondan sonra satmamaya karar verdim. Çünkü satarsam daha yerine araba alamayacağımı fark ettim. Şimdi pazardan çıktık, geri evimize gideceğiz. Çünkü niye? Alınacak gibi değil. Arabalar efsane pahalı. Adam çıkma Albea'ya e, otuz otuz beş milyar istiyor. Eskiden on beş yirmi milyar. Şimdi otuz otuz beş kırk. Yani çok içler acısı bir hal. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Biraz acemi bir video oldu. Tekrardan daha sağlıklı bir hal ile görüşürüz. İyi günler.